Ulan Efe neredesin? Aslı yok, sen yoksun.
Amirim, şikayet var. Buyurun.
Buyurun, nedir?
Soyuldum memur bey. Bittim ben. Bittim.
Alo.
Alo Deniz. Neredesin?
Baba, sana bir şey diyeceğim ama inanmayacaksın. Aslı'nın çalıştığı yere geldim. Dükkan kapalıydı ama kapı açıktı.
Sakın içeriye girdim deme.
Evet baba girdim. Sen ne yaptın?
Hemen oradan dışarıya çık, tamam mı? Senin de başına bir iş açmanı istemiyorum. Ben Hafizelere uğradım. Kadın perişan. Şimdi karakola geçiyorum. Sen de oraya gel.
Tamam baba tamam. Ben seni arayacağım. Kapatıyorum. İçeride kimse var mı? Bakın kimse varsa ses versin. Arkadaşımı arıyorum. Ah!
Osman Bey, sen benim tansiyon ilaçlarımı elledin mi hiç?
Ne elleyecekmişim ben? Sen git onu yukarıdaki deliye sor.
Nasıl yani?
Alışverişten döndüğüm zaman baktım dolabı kurcalayıp duruyordu. Başı dönmüşmüş de ilaç bakıyormuşmuş.
Ne diyorsun sen ya?
Yalan dolan işte, ne halt ediyorsa.
Aman yarabbim.
Yine ne oluyor?
Gencecik bir kızın bir şişe ilaçla ne işi olabilir? Şüphelenmez mi insana? Şüphelenmez mi Osman Bey? Kızım. Mine, Mine. Aç gözlerini yavrum. Aç gözlerini yavrum. Allah'ım ne olur yapmadım. Mine, Mine.
Ne oluyor ya?
Çok şükür Allah'ım.
Çok şükür.
Ne oluyor ya? Zaten zor uyudum.
Bir tanem, bir tanem. Affet bizi yavrum. Affet bir tanem. Affet bizi yavrum. Affet. Canım.
Ofise bir girdim, baktım kız ana kasayı zorluyor. Ne oluyor, ne yapıyorsun demeye kalmadı, birden kafama sert bir şeyle vurdular. Uyandığımda bir baktım, kasada ne var ne yok hepsini götürmüşler.
Sen şimdi bu kızı görsen tanırsın değil mi?
Tanımam mı? Daha yeni işe almıştım. Öğrenciyim dedi. Çalışmaya ihtiyacım var dedi, inandım. Daha birinci gün. Dükkan kapandı, herkes dışarı çıktı. Yalnız ikimiz vardık.
Tamam anlaşıldı. Oğuz sana zahmet bir tutanak formu getirir misin? Ne demiştin kızın adına?
İsmi Aslı. Aslı Zeybek.
Aslı Zeybek mi? Ne diyorsun sen hemşerim ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Niye duymasın memur bey? Bu bize bıraktığı başvuru formu. Adı sanı her şeyi var. Bakın resmi bile var orada.
Aslı kayıpmış. Nerede olduğunu bilen de yok. Hiçbir yerde bulamamışlar.
Alo. Efendim oğlum? Yo. Efe gelmedi daha. Aslı'nın ablası da aradı sordu ama bir şey mi oldu yoksa? Ha, dur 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 Efe geldi.
Kim o anne?
Gel abin seni istiyor oğlum.
Ya hiç uğraşamam şimdi ondan ya.
Oğlum acil diyor çocuk, al şunu.
Buyurun komiserim.
Aslı'yı en son ne zaman gördün?
Aslı mı? Görmedim, ne oldu?
Ha, hakkında hırsızlıktan suç duyurusu var.
Ne? Ne diyorsun abi sen ya?
Bak Efe, ne biliyorsanız duymak istiyorum, anlıyor musun? Araba gönderdim sana, çık dışarı, alacak şimdi seni.
Tamam geliyorum hadi.
Ne olmuş oğlum?
Ya Aslı çalıştığı yeri soydu diyorlarmış ya, bir de kız yokmuş anne ortada.
Kaçırdılar mı yoksa kızı?
Ya ne kaçıracaklar anne? Hadi ben gittim.
Ay.
Ne oluyor? Yine bir hareketlilik. Nereye gidiyor bu?
Hafize'nin korktuğu başına geldi Salih. Aslı yokmuş ortada.
Birader. Ya durumlar fena, haberin var mı?
Biliyorum Aslı yok. Sen neredesin?
Ben de şimdi öğrendim oğlum ya, abim aradı. Kafeteryayı soydu diyorlar ya. Hadi hadi karakola yürü.
Ne? Ya paraya çok ihtiyacı vardı ne demek abi? Tabii ki paraya çok ihtiyacı vardı ya. Hepimizin yok mu? Senin yok mu ya?
Mezuniyet için para biriktirmek istiyordu. Evdekilerin çalışmasına da çok üzülüyordu. Metin abi, Aslı'yı hepimiz tanıyoruz. Yani böyle bir şeyi...
Ya biliyorum Deniz, biliyorum Aslı böyle bir şey yapmaz. Neyse tamam, hadi söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa sizi eve bıraksınlar.
Yalnız birinin Hafize teyzeye söylemesi lazım.
Vallahi ben birini gönderdim aslında ama yani babanla sen yakınısınız. Bir uğrasanız fena olmaz, perişan olmuş kadıncağız. Hadi o zaman bir şey olursa haberleşiriz biz yine, siz gidin.
Ya bizim özel bir şey konuşmamız lazım. Aile meselesi.
Kolay gelsin Metin abi.
Sağ olun. Dinliyorum.
Uzun bir şey değil abicim. Bak ben artık seni gönlünün yanında görmek istemiyorum, tamam mı?
Ne diyorsun Efe, tehdit mi ediyorsun beni?
Nasıl anlarsan anla. Sana daha evvel de söylemiştim ama anlamamışsın.
Neyi anlamamışım lan? Başıma eşkıya mı kesildin sen benim?
Ya ben konuşacağız diyorum ama sen dövüşeceğiz diyorsan çık dışarı, ona da varım.
Oğlum sen iyice azıttın ha. Seni elime alırım.
Abi bak son kez söylüyorum. Ondan uzak dur, tamam mı? Çünkü bunu o da istemiyor.
Ben de sonra geleyim istersen.
Herif bu işte.
Hangi herif?
Aslı dükkanımı soydu diye. Kafeteryanın sahibi mi, müdürü mü neyse işte o. Ben geldim de ifade veriyordu. Bu.
Beyefendi, ben Aslı'nın arkadaşıyım. Aslı böyle bir şey yapmaz. Ben diyorum ki düşünseniz yarın sakin kafayla bir daha konuşsak ha?
Ne diyorsun sen çocuk? Sakin kafa mı kaldı? Az kalsın kırıyorlardı kafamı. Kimseye acımayacağım bu zamanda.
Beyefendi, mutlaka bir yanlış anlama olmalı.
Nesini yanlış anlayacağım? Açlıktan nefesi kokuyor dedim. İş verdim. Şu başımıza gelene bak.
Bana bak. Ne halt çeviriyorsun bilmiyorum ama öğrendiğimde ilk gırtlağına çöken ben olurum, tamam mı?
Bak bak bir de tehdit ha. Çete misiniz siz be?
Bak hala konuşuyor ya. Sen utanmıyor musun küçücük kıza iftira atmaya ha? Deniz. Bırak baba ya.
Ya delirdin mi oğlum sen?
Evet delirdim. Göz göre göre yalan söylüyor adam.
Sakin.
Bilirsiniz.